Paşam ne yapıyorsun ya?
İyiyim paşam.
<laughs> Sen bana paşam mı dedin? Şşt. Paşam mı dedin sen bana?
Evet.
Evet.
Paşam.
Paşam gel. Biraz şöyle alacağım seni. Bak şuraya bakacaksın. Buraya. Ya buraya da bakabilirsin. İstediğin yere bak. Görüyor musun kendini?
Gidiyorum.
El salla bakayım. <laughs> Nasıl tarzımız güzel olmuş değil mi? Ona da kırmızıyı taktık. Ben de maviyi taktım. Çünkü bugün başlıktan gördüğünüz ama tut bakalım. Atma ama. <laughs> Bam diye fırlatıyormuş. Göster ekrana böyle. Oraya göster. Bugün kırmızı iPhone on iki ile lacivert renkteki iPhone on iki Pro Max'i kıyaslayacağız. Yanımda bir konuğum var. Sen kimsin? Adın ne senin?
Be, benim adım Deniz.
Senin adın Deniz. Bak oğlum sen benim kardeşim sayılırsın. Böyle şov dünyasına hızlı adımlarla ilerliyorsun biraz. Konuş kameraya karşı. Aldım bunu, inceleyeceğiz birazdan. Açılışımızı yapalım, tamam mı şimdi?
Tamam.
Evet, ne diyoruz? Selam millet.
Çilemini.
<laughs> Selam millet, Mert karşınızda da bakalım.
Çilemi de yakımını.
<laughs> Şöyle yap. Selam millet, Mert karşınızda.
Çilemi de bir sanım.
Kameraya karşıdaki. Hadi videoya geçelim.
Hadi videoyu düşelim.
<laughs> Aferin lan sana. Başlıyorum ben videoya, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Adamlık.
Evet, daha öncesinde bu telefonu Çin'den almıştım. Hatırlayanlar vardır. Bugün sıfırdan bir iPhone on iki açacağız. Bu Türkiye'den alınma bir cihaz. Ne güzelmiş lan çorapların. Çek bakayım şuradan. Yukarı doğru. Helal lan sana be erkek. Hoppa. Açıyorum. İyi olur abi. <laughs> Hop. Of. Güzelmiş he. Beğendin mi rengini?
Trende.
Tamam. Bir kutu içeriğine bakalım. Ne o?
Kablo.
Bir tane U S B Type-C'den Lightning'e çeviren bir şarj kablosu. Klasik. Deniz de çok sevmiyor bu olayı ama adaptör çıkmıyor kutunun içinden. Seviyor musun bu olayı?
Tüyo.
Çek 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 çek. Çevrecilik değil mi Apple'ın yapmaya çalıştığı?
Evet.
Evet. <laughs> Şöyle de minnacık bir kart kutusu çıkıyor işte, Product Red. Buradan sim kartı çıkartmak için gereken iğnemiz, ıvır zıvırlar ve bir tane de sticker çıkıyor. Daha önce bahsetmiştim. Biliyorsunuz iPhone X R'ım vardı bundan önce. O da Product Red'di, yani kırmızı renkti. Eğer kırmızı renk bir iPhone tercih ederseniz AIDS hastalarına bir fon oluşturulmuş. Belli bir kısmı oraya gidiyor ve ardından yardım yapılıyor. Bilginiz olsun. Şimdi kaldırıyorum. Hoppa. Bebek.
Bebek.
Kapacaksın sen ha bu işi. Şimdi yavaştan Deniz'e uğurlayacağız. Çünkü incelemeye devam etmem gerekiyor benim. Bay bay de kameraya bakıp buraya bakarak bay bay de.
Baba.
<laughs> Vur.
<laughs> Hasta ya. Evet, selamlar. Biraz önce izlediğiniz görüntüleri daha öncesinde çekmiştim. O zaman iPhone on üç tanıtılmamıştı. iPhone on üçün tanıtımını izledim ve tüm özellikleri inceledim. Birbirleriyle kıyasladım. Önceki modellerle de kıyasladım ve ardından kameranın karşısına oturdum. Şimdi şunu belirteyim. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Eğer lansmanı izlediyseniz fark etmişsinizdir. Sürekli özelliklerde işte şu ana kadar geliştirdiğimiz en iyi şey, işte biraz daha gelişmişi, şöyle böyle yeni bir özellik sunamadılar. Hele iPhone on iki ile iPhone on üç arasında hiçbir fark yok. Ama şöyle bir şey yapmışlar ki olması gereken bir şeydi bence de. Standart on üç ailesiyle Pro ailesi arasındaki farkı açmışlar. Çok fazla farkları yoktu ufak tefek özellikler dışında. Şimdi böyle kameraları da daha farklı, ekran herzi değişmiş. Önceki senelerdeki farklar hala yerinde duruyor. Hani biraz daha böyle Pro'yu gerçekten profesyonele yakın yapmışlar. Kameralarda ciddi diyafram farkı var. Ama yine Pro ailesinde kıyasladığımda on iki Pro ve on üç Pro arasında böyle çok ağam şahım farklar göremedim. Alacaksanız bir kamera için alırsınız, bir de işte ekran herzi için. Başka bir şey yok. Bir işte yenilik olarak sinematik modu eklemişler ama bilmiyorum ne kadar kullanırsınız. Yani Apple Watch, ona da diyecek bir şeyim yok. Fazla bir özellik sunmamışlar. Bir renkler güzel, yeşil rengine aşık oldum ben. Belki Watch olarak bir değişikliğe gidebilirim. Zaten tanıtmak için almak istiyordum. Kullanırım da diye düşünüyorum. Ama on iki Pro Max'ten on üç Pro Max'e geçiş yapacak mıyım sanmıyorum. Belki onu da tanıtmak için gözümü karartıp alabilirim. Ama şu anlık öyle bir düşüncem yok, onu söyleyeyim. Biliyorsunuz Apple'ın her sene yaptığı şey, bir sonraki modeller çıktığında bir önceki modellerin fiyatları düşüyor. Yine aynı şekilde oldu. Bize bunun yansıması iki hafta bir ayı bulur diye düşünüyorum. Eğer aklınızda iPhone on üç vesaire almak varsa bence tercihinizi iPhone on ikiden yana kullanın. Bu videoda zaten bir alt modeller oldu artık. Onların kıyaslamalarını yapacağım. Videonun sonunda da genel olarak düşüncelerimi söylüyorum. Hadi video başlasın. Evet, tekrardan selamlar. Kıyaslamamıza devam ediyoruz. Bu video sadece iPhone on iki ve iPhone on iki Pro Max'in kıyaslaması olmayacak. Pro ve Mini'yi de araya ekleyeceğim. Zaten Mini özellik olarak iPhone on ikiye çok yakın, Pro da Pro Max'e çok yakın. Şimdi soranlarınız olabilir. iPhone on üç ailesi çıktı. Neden şimdi bu video geldi diye. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşıyoruz. Maalesef ki ekonomik sebeplerden dolayı insanlar iki üç nesil önceki telefonlara yöneliyorlar. Şu an günümüzde hala en çok satılan Apple modellerinden biri iPhone on bir, iPhone S E iki vesaire. O yüzden ben talebin tekrar devam edeceğini düşünüp böyle bir içerik hazırladım. Şimdi öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum. Çoğunuz bana katılacaktır bu konuda. Pro modelleri standart modellere göre çok daha güzel gözüküyor. Bir kere şu üç kamera iki kameraya göre daha albenili duruyor. Arka tarafı Pro ailesinde mat, bunlar da parlak. Mat olması ve şurada parlak iPhone logosu daha böyle havalı gösteriyor bence. Daha elegant duruyor. Elegant ne yani? <laughs>
Çok elegant bir adam.
Tasarımdan bahsetmişken malzeme kalitesinden de bahsetmek gerekiyor. on iki ve on iki mini'de alüminyum kullanılmış. Havacılık ve uzay endüstrisi standartlarında bir alüminyummuş. Pro modellerinde de paslanmaz çelik kullanılmış. Hissiyat olarak kesinlikle çelik daha güzel, daha sağlam geliyor. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Şuralar parlak olduğu için çok fena çiziliyor. on iki ve on iki mini modellerinde böyle bir problem yok. Şimdi tabii ki bu malzeme farkı ağırlık farkını da getiriyor. yüz otuz beş gramlık gayet hafif ağırlığıyla bu ailenin en hafifi iPhone on iki mini. Ardından iPhone on iki geliyor yüz altmış iki gram. iPhone on iki Pro iPhone on iki ile birebir aynı boyutlara sahip olmasına rağmen aralarında yirmi beş gramlık bir ağırlık farkı var. yüz seksen yedi gram. Tabii ki sadece malzemeden kaynaklı değil. Onun içinde ekstra bir kamera var, işte lidar tarayıcı var vesaire. Bunlar da ufak tefek birkaç gram ekliyor. Ve ailenin en ağırı iPhone on iki Pro Max iki yüz yirmi altı gram. Pro ile Pro Max arasındaki otuz dokuz gramlık fark göze çok gelmeyebilir ama ele aldığınızda bu fark çok hissediliyor. Şimdi gelelim ekran kısmına. Burada farklılıklar var. Parlaklıkla başlıyorum. iPhone on iki ve iPhone on iki mini altı yüz yirmi beş nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Pro ve Pro Max'te ise bu oran sekiz yüz nite kadar çıkıyor. Eğer H D R bir görüntü alıyorsanız her birinde tüm modeller için nit bin iki yüze kadar yükseliyor. altı yüz yirmi beş nit ile sekiz yüz nit çok farklı gözükmeyebilir ama bazen bu telefonun bile çok güneşli ortamlarda parlaklığı bana yetmiyor. Özellikle motor altında güneş kullanıyorken bir kenara çekip telefonu açtığımda bazen ekranı görmekte zorlanıyorum. Şimdi de gelelim piksel yoğunluğuna. Pro Max burada en geride kalan model çünkü ekranı en büyük. Bu piksel yoğunluğu için negatif bir özellik. Çok büyük farklar yok. dört yüz elli sekiz P P I, Pro ve on ikide dört yüz altmış P P I. Bu özelliğin galibi ise iPhone on iki mini oluyor. dört yüz yetmiş altı P P I piksel yoğunluğuna sahip. Söylediğim gibi bu ekranla alakalı. iPhone on iki mini burada küçük ekranı sayesinde kazanabiliyor. Burada kıyaslama yapıyoruz. Yani farklardan bahsediyoruz ama hepsinin ekranı teknoloji olarak aynı. Super Retina X D R bir ekran kullanmışlar. Aralarında tabii ki ekran boyut farkları var. iPhone on iki mini beş nokta dört, iPhone on iki ve iPhone on iki Pro altı nokta bir, iPhone on iki Pro Max'te altı nokta yedi inçlik bir ekrana sahip. Benim iPhone on iki Pro Max kullanmamın tek sebebi ekran büyüklüğü. Başka hiçbir sebebi yok. Ekran boyutu kısmına iPhone on iki ve iPhone on iki mini'de de geleceğim. Özellik olarak neredeyse farkları yok. Hatta mini bazı özelliklerde geçiyor. Ve aralarında da günümüzde yaklaşık iki bin liralık bir fiyat farkı var. Söylediğim gibi buna videonun sonunda değineceğim. Yani aralarından bir seçim yapacak olsaydım, eğer bu işi yapmasaydım ne alırdım onu söyleyeceğim. Bir de performansa değinelim. Bu modeller arasında çok böyle uçurum hız farkları yok. Çünkü hepsi aynı çipi kullanıyorlar.
A on dört Bionic. Yani şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz markalar telefonları böyle birkaç yıl sonra yavaşlatmaya başlıyorlar. Uygulama desteğini kesiyorlar ve sizi yeni telefon almaya iteliyorlar. Daha doğrusu zorunlu bırakıyorlar. Bu ailenin tamamı aynı anda eskiyecek. Büyük ihtimalle beş altı yıl sonra uygulama destekleri azalacak. Yani bu bahsettiğim modeller arasında işte Pro daha uzun vadeli gider diye düşünmeyin. Bu çıktığı yıla göre değişen bir şey. Ve bu modelleri en fazla ayırt edici özelliği olan kameraya gelelim. Şöyle gördüğünüz üzere iPhone on iki ve iPhone on iki mini'de iki tane kameramız var. Pro ailesinde de üç kameramız mevcut. Şöyle göstereyim. Ana kameramız, geniş açı kameramız, ana kameramız, geniş açı kameramız. Üçüncü kamera ise telefoto kamerası. Yani makro çekimleri yapabildiğiniz, optik olarak daha yüksek milimetreye sahip olan bir kamera. Aslında çok büyük farklar yok. Yani bana sorarsanız çok gereksiz bir kamera. Yani benim için gereksiz. Ben çok kullanmıyorum. Sadece böyle bir şeye zoom yaptığımda otomatik dijital zoom yerine optik olarak diğer kameraya geçiyor ve optik zoom yapmış oluyor belli bir yere kadar. Bu konuda avantajlı. Ama bilmiyorum, bu kadar fiyat farkına sadece kamera için verilir mi? Orası düşünülür. Telefoto kameradan bahsetmişken Pro ve Pro Max'in telefoto kameraları biraz farklı. Pro Max'in iki nokta dört diyaframa sahip bir telefoto kamerası var. Pro'da ise diyafram iki nokta iki. Aslında bakarsanız Pro modelinin Pro Max'e göre telefoto kamerası daha güzel. Çünkü diyaframı daha düşük. Yani ışık geçirgenliği daha fazla. Fakat Pro Max'in telefoto kamerası iki buçuk kat optik zoom yapabilirken Pro'da iki kat zoom yapılabiliyor. Yani birisi bir konuda iyi, diğeri bir konuda iyi. Böyle arafta kalmış durumdayım. Tabii ki bu optik zoom farkı dijital zoom farkını da meydana getiriyor. Çünkü Pro'lar için konuşuyorum. Optik zoom'la dijital zoom senkronize çalışıyor. iPhone on iki ve on iki mini'de herhangi bir optik zoom yapamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi telefoto kamerası yok. İkisi de üç kata kadar dijital zoom yapabiliyorlar. Tabii ki şu an konuştuğum video için fotoğrafta bu oranlar artıyor. iPhone on iki Pro altı kat, iPhone on iki Pro Max yedi kat dijital zoom yapabiliyor. Ama şunu belirteyim. Aynı zamanda optik zoom'u da kullandığı için siz yakınlaştırdığınızda kameralar arasında geçiş yapıyor. Yani atıyorum geniş açı lensi kullandınız, iki kat görüntüyü uzaklaştırdınız. Sonra yavaş yavaş elinizle manuel olarak zoom yaptığınızda bir x görüntüye geldiğinde geniş açıdan ana kameraya atıyor. Pro için konuşuyorum. iki buçuk kata gelince de telefotoya atıyor. Diyafram farkı olduğu için o zoom'da böyle renk ve ışık geçişleri oluyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Ama bu problem maalesef hepsinde var. Hepsinin bir negatif özelliği diyebiliriz. Bu arada şunu da belirteyim. Bu bahsettiğim ana kamera ve geniş açı kamerası tüm modellerde birebir aynı. Hiçbir farklılık yok. Şimdi aslında kamera özellikleri arasındaki en büyük farklılığa gelelim. Pro ailesinde Apple Pro RAW fotoğraflar çekebiliyorsunuz. iPhone on iki ve iPhone on iki mini'de bu özellik yer almıyor. RAW aslında kimler için önemli? Profesyonel seviyede fotoğrafla ilgileniyorsanız, hatta sonrasında post prodüksiyon yapıyorsanız, yani fotoğrafları işliyorsanız RAW fotoğraflar sizin için önemli. Yani telefonla fotoğrafçılık yapan insan sayısı çok fazla çünkü gerçekten gelişmiş durumdalar artık. E tabii ki bunun üzerine sonrasında bir işlem yapılıyor. Bu işlemleri daha iyi yapabilmeniz için fotoğrafları RAW kayıt almanız lazım. Pro ailesi burada bir tık öne geçiyor. Söylediğim gibi bu modellerde yer almıyor. Şimdi bu taraftan devam edelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir halka var. Bu bir sensör, lidar sensör. Lidar'ı bilmeyenler aslında üç boyutlu bir tarayıcı. Buradan böyle lazer sinyaller göndererek, daha doğrusu kızılötesi sinyaller göndererek mesafeyi algılayarak çarptığı yerdeki mesafeyi ayarlayıp onun şeklini çıkartıyor. Çok çirkin anlattım ama bence anladınız. Apple bunun portre modu için kameralarla senkronize çalıştığını söylemişti. Fakat yeterli ışık varken LiDAR'ı kullanmıyor. Sadece gece modunda kullanıyor. Yani gece modunda LiDAR'ı kullandığı için çok karanlık ortamlarda da portre fotoğrafları çekebiliyoruz. iPhone on iki ve iPhone on iki mini'de LiDAR sensörü olmadığı için gece çekimlerinde portre modunu kullanamıyorsunuz. Şuna da değineyim yeri gelmişken, LiDAR sensörü ben hiç kullanmadım. Yani harici programlarla o taratmayı kullanabiliyorsunuz fakat benim işime yaramıyor. İnsanların yüzde doksan beşinin de işine yaramıyor. Hani böyle iç mimarsınızdır veya bunun tarzında bir iş yapıyorsunuzdur, evet kullanabilirsiniz. Ama yani hiç işinizin düşmediği bir şeye ekstra para ödemek. Şimdi gelelim pil kısmına. Bu bahsettiğim dört modelde pil konusunda kazanan model iPhone on iki Pro Max oluyor. Çünkü çok çok daha büyük bir bataryaya sahip. Hemen bir sonrasında iPhone on iki Pro gelebilir diye düşünebilirsiniz ama ikinci sırada da iPhone on iki yer alıyor. iPhone on iki ve iPhone on iki Pro'nun zaten boyutları da birebir aynı. Aynı zamanda bataryaları da aynı. Aynı miliampere sahipler yani. Aralarında çok küçük batarya ömür farkları var. Yabancı kaynaklardan ben testleri de izledim. iPhone on ikinin Pro'ya göre kazanmasının sebebi ekran parlaklık üst limitinin Pro'dan daha düşük olması. Yani aynı seviyeye getirseniz parlaklıkları ikisinin de ömrü aynı olacak. Fakat herkes artık en yüksek parlaklıklarda kullanmaya başladı telefonları. O yüzden iPhone on iki Pro'nun bir tık üstüne çıkıyor. Ve bu serinin mağlupu iPhone on iki mini. Onun da en sonda olmasının sebebi yine boyutu. Bataryası daha küçük olduğu için pil performansı da diğerlerine göre daha düşük. Fakat bu bahsettiğim farklar uçurum değil. iPhone on iki ile iPhone on iki mini arasında yaklaşık yüzde on bir yüzde on ikilik bir pil performans farkı var. Yani bana göre çok ağam şahım bir fark değil. iPhone on iki Pro Max de diğer iPhone on iki Pro ve on ikiye göre yüzde yirmiye yakın daha uzun ömürlü gidiyor. Ve son olarak da geleyim Depolamaya iPhone on iki ve mini'nin altmış dört gigabaytlık modelleri yer alıyor. Pro'larda bu rakam yüz yirmi sekizden başlıyor. beş yüz on ikiye kadar çıkıyor. Base modellerde ise üst sınır iki yüz elli altı gigabayt. Ben iki yüz elli altı gigabaytlık bir model kullanıyorum. beş yüz on iki bana çok gereksiz geliyor. Çünkü ben verilerimi genellikle bilgisayarda saklıyorum. Belli bir seviyeye geliyor, doluyor. Hepsini aktarıyorum bilgisayara. Hem telefonu rahatlatmış oluyorum. Çünkü çok şey olduğunda aradığını bulmak da zorlaşıyor. Veya Apple'dan iCloud depolama alanı satın alabiliyorsunuz. Çok yüksek paralar değil. Eğer depolama alanınız yetmiyorsa da o şekilde bir alternatif geliştirebilirsiniz. Şimdi gelelim hangisini almalı. Şu an ekrana her birinin apple nokta com nokta tr'deki fiyatları gelecek. Eğer bütçe sıkıntınız varsa, en iyi fiyat performans telefonu almak istiyorsanız ve işte bu bahsettiğim ayırt edici, tarayıcı ve kamera özelliklerine ihtiyacınız yoksa tercih etmeniz gereken model iPhone on iki mini. iPhone on iki ile on iki mini arasında neredeyse iki bin liralık bir fiyat farkı var. Bu Apple'ın sitesinde olmayabilir ama e-ticaret sitelerine girdiğinizde iki bin iki yüz liraya kadar çıkabiliyor bu fark. Aralarında neredeyse hiçbir fark yok. Sadece boyut ve pil performansında farklar var ve bunlar da böyle çok göze batacak özellikler değil eğer küçük ekran sizin için problem değilse. Biraz daha büyük olsun diyorsanız tabii ki iPhone on iki tercih edebilirsiniz. Bu da ikinci tercih edeceğim model olurdu. Yani Pro standart bir kullanıcıya fazla bir telefon. Söylediğim gibi aralarında hiçbir performans farkı yok. Sadece bu biraz daha ek donanımlara sahip. İşte telefoto kamera standart bir kullanıcı için çok gereksiz. İşte lidar sensör de aynı şekilde. Pro RAW çekme özelliği de. Ve bu modellerin aralarında ufak tefek fiyat farkları da yok. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi gelelim Pro mu Pro Max mi? Eğer ben o kadar yükseğe çıkacaksam hakkımı Pro Max'ten yana kullanırım. Aslında en başta Pro derdim bu modeli almadan önce. Şimdi de Max ailesinin ekran boyutuna alıştım. Diğerleri küçük geliyor. O yüzden Pro Max diyorum. Benim Pro Max alma sebebim en başta, biliyorsunuz ürün incelemeleri yapıyorum ve telefondan size birçok şey göstermem gerekiyor. Daha büyük ekran olsun diye bir de yurt dışından almamın da etkisi büyük tabii ki. Çok fiyat farkı yoktu Pro ile Pro Max arasında. O yüzden hakkımı Pro Max'ten yana kullandım. Bir önerim daha olsun size. iPhone on birde tercih edebilirsiniz hala ama iPhone on bir almak yerine iPhone on iki mini kesinlikle çok daha akıllıca bir tercih olur. Ama tabii ki diyorsanız işte ekran benim için önemli, altı nokta bir inç kullanmak istiyorum, on biri de tercih edebilirsiniz. Umarım öyle günler gelir ki sadece böyle son çıkacak modellerden konuşuruz. Evet, geldik videomuzun sonuna. Biraz fazla dırdır etmiş olabilirim. O yüzden helal edin. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Atladığım bir yer olduysa onu da söyleyebilirsiniz. Veya aklınıza takılan bir soru olursa onu da aşağıda sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışacağız. Yanda çıkacak diğer videolarıma buradan göz atabilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.